Nereden geldi bu organizasyon? Çete mi oldunuz başıma?
Söylemesi ayıp 1,5 yıldır kursa devam ediyorum. Kroşelerimin tadına bakan bir daha unutamaz. Ama sen ne yapıyorsun? Öfkeni içinde tutuyorsun. İçinde tutmak yok. Dışarı atmak lazım onu arada.
Evet, doğru söylüyor Kerem. Hem sağlığa da zararlı kuzum, Allah korusun. Bak, seni öfkelendiren ne varsa onları aklına getirip getirip vur. Getirip getirip vur.
Bak siz fena kaşınıyorsunuz ha. Sonra İpek ne yapıyorsun demek yok.
Tamam. Tamam. Hadi gel. Gardımı aldım. Vur bana. Hadi.
Kerem, emin misin? Sonra yine hastanelere düşmeyelim.
Ya özgüvene bir bakar mısın ya? Sen kibrit çöpü gibi kızsın ya, değil mi Aslı? Gelmiş bir de bana neler diyor burada. <laughs> Öldüreceğim. Dediklerini duyuyor. Oh.
Kerem! Kerem! İyi misin Kerem? Ha?
Sen de amma kop çıktın ya. Bilseydim daha yavaş vururdum. 10, 9, 8, 7.
Ne kop çıkması ya? Sen boşluğuma geldi bir an. Sen eğlen diye öyle yaptım ben. İpek konuşuyorum, vurma ama. Arkadaş bir insanın eli bu kadar mı ağır olur?
İpek dur! İpek dur! İpek biraz yavaş. İpek azıcık yavaş.
Sen de gel. Sen de gel.
Ya Kerem biz buradan yakıştı dayak yiyoruz oğlum. Baksana haline.
Biz kaşındık İpek, biz kaşındık.
Allah yarabbim sen koru.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Nereden başlıyoruz? Ben bu turu en başından pas mı geçseydim?
Pes etmek sana yakışmaz ama.
Bana yüzme öğretmek için neden bu kadar heveslisin?
Boğulup bir daha başımı belaya sokma diye. Hem ne bileyim yüzmek hoşuna gider diye düşündüm.
Tamam, tamam. Şimdi ben ne biliyorum onu bir düşünelim. Çırpınmayacağım.
Hı?
Su zaten beni kaldırır. Sen yanımdayken bana bir şey olmaz.
Aferin sana, çok çabuk öğreniyorsun. 4. Suyun altındayken ağzını açmıyorsun. Dolayısıyla bağırmıyorsun da.
Niye bağırmak isteyeyim ki?
5. Dalmadan önce koca bir nefes alıyorsun. Sonra suyun altındayken burnundan idare bir şekilde veriyorsun.
Niye? Yüzmeye dalarak mı başlayacağım?
Başka türlü başlanmaz ki zaten.
Hayır olmaz, böyle olmaz. Bak çok kötü olur sonra.
Olur olur hadi.
Hayır.
Ya bak derin bir nefes alıyoruz ve...
Bu su benim boyumu geçmiyor ki.
Biliyorum.
Korkutmak için yaptın değil mi özellikle? Bunu ödeyeceksin Murat Sarsılmaz.
Bak dur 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 tamam sen kazandın sayarız olur biter. Bak yapma.
Bak bir eşek şakasından kaldıramam ben. Şap gibi sinsi sinsi gelecek ya. Neredesin?
Yarışalım mı?
Ben de hayatsam bu yüzme işini çözüp seni o yarışta geçerim.
Hadi bakalım.
Bu peşimi bırakmadığın için.
Vur!
Bu gece gece uyandırmaların için.
Vur be! Vurduğun yerde gül biter.
Bu asla laftan anlamadığın için. Bu da bir gün nasıl olsa beni üzersin diye.
Aşk olsun, ben seni üzer miyim hiç?
Kesin, garanti, mutlaka, İlla ki üzersin. Şimdi hıncımı alayım da.
İpek, İpek dur! Yapma ne olursun hadi İpek. Allah aşkına. Allah aşkına.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım ya, Kerem senden kurtarmaya çalışıyorum.
Sen gel gel. Sana soracak hesaplarım var.
Ya!
Bu her fırsatta beni bu Kerem'e sattığın için. Bu da... Ya. Sen ne tatlı kızsın ya. Başka bir şey bulamadım.
Yemin et.
Vallahi.
Nasıl sevindim anlatamam. Canım arkadaşım benim. Bak gel şimdi biz seninle böyle bir papatya çayı falan içmeye gidelim. Sakinleşelim. Tamam mı?
Olur. Ama sık sık yapalım biz bunu. Çok iyi geldi bu bana ya.
Muhakkak, muhakkak yani. Tabii ki. Gel. Ay.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. <laughs>
Çok erken seviniyorsun. Daha iddia bitmedi.
Ben bugüne bugün yüzme dalında iddia kazanmış biriyim. Gerisi vız gelir, tersi gider. Ay bunlar ne?
Vallahi olta takımına benziyor ama.
Balık mı tutacağız?
Hayır. Başarabiliyorsak oltayla kuş avlayacağız.
Çok komik.
O konuda hiç yeteneğim yoktur. O seninle Doruk'un işi. Evet. Olta takımı da hazır.
Tamam. İlk tane. İlk balığı kim tutacak mı?
Hayır. Onu ben tutacağım için o bir iddiadan sayılmaz. Günün sonunda en büyük balığı yakalayan kazanır. Gerçi onu da ben yakalayacağım ama sen daha hamsiyle lüfer ayıramıyorsun.
Bir saniye, bir saniye. Benim su ürünleri konusunda uzmanlığım var bir kere.
Nereden?
Şeyden. Babamdan. Sen bakma. Lipsos'u yani ilk kez gerçekte gördüm. O yüzden tanımadım. Yani balık pek sevmem ben.
Tamam. Şimdi bak bana.
Baktım.
Günün sonunda kazanan bu adam olacak. Ben sonra tanımamazlıktan gelme diye söylüyorum. Hı? Hadi rastgele. Al bakalım. Ha, sarı olanı be. Ah. Önden düş.
Benden çekiniyormuşsun, bana göre değil hiç diyormuşsun. Çok baskın, çok iddialı, fazla popüler buluyormuşsun. Peki benim de bir kalbim olduğunu, senin aşkınla dolduğunu, göz göze gelince mahvolduğumu gerçekten mi görmüyorsun? Ah, ah, sabredemiyorsun.